İşte karşınızda yepyeni forma. Hem bir savaş zırhı hem bir forma. Yakada iki cihanın fatihinden bir söz. İmkanların sınırını görmek için imkansızı denemek zorundasın. Bu sözü İngilizce yazdık ki tüm dünya anlasın. Ağır süvarilerin savaşlarda kullandığı zincir zırhı formaya taşıdık. Savaşçı ruhlara tam otursun diye tasarladık. Kolları ejderha zırhı desenleriyle kaplı. Drakaris. Pardon, kendimi kaptırdım. Paha biçilemez anıları sırtında taşı diye mücevher formu ekledik. Yeni şampiyonluklar kazandıkça burası mücevher dolup taşıyacak. Çok iyi nefes alsın diye en iyi forma kumaşını kullandık. Çünkü bir maçta ter yoksa heyecan yoktur. Heyecan yoksa biz de yokuz. Dikişleri de sağlam, arkasındaki takım da. Renkleri de solmaz, tutkusu da. Yepyeni logoyu taşıyor. Onu taşımaya hazırsan hadi başlayalım.